Sizlere bir itirafım var. Ben ödleğin tekiyim. Biliyorsunuz ki daha önce birçok korku oyunundan bahsettim size. En çok da adını dillendirdiğim oyunlardan birisi Resident Evil serisiydi. Ki korku oyunu serileri arasında da favorim açık ara farkla Resident Evil serisidir. Ve arkadaş grubunda vesaire konuşurken hep Resident Evil yedinin çok da korkunç olmadığından falan bahsederdim. Ki yani kısmen katılıyorum buna, oyunun sonları hiç korkunç değildi. Ama şöyle bir itirafım var. Ben Resident Evil yediyi oynarken oyunun başlarını hep ekranı küçültüp arkaya hareketli müzik açarak oynamıştım. Evet biliyorum, ben ödleğin tekiyim. Korku oyunlarından korkuyorum ve özellikle korku oyunlarındaki jumpscare'lardan ziyade o karanlığın içime verdiği ürperti, rahatsızlık hissi hiç hoşuma gitmiyor. Bu sebepten de çoğu oyunu korkup yarım bıraktığım olmuştu. Amnesia The Bunker da bunlardan birisiydi. Ama daha sonra oyunu kız arkadaşıma söyledim, dedim işte böyle böyle bir oyun var, ben bundan çok korktum sildim. Yoksa paçamdan akacaktı dedim. O da dedi ki tekrar kur, Discord'dan yayın aç, beraber oynayalım. Ve öyle söyleyince bana pek bir mantıklı geldi. Oyunda zaten çok fazla ilerlememiştim. O yüzden onun da kaçırdığı pek bir yer yoktu. Rahat rahat oynama fırsatımız oldu o açıdan. Daha sonra ertesi günün akşamı oyunu tekrardan kurdum ve iki üç akşamda oyunu bitirdik. Aslında oyunun oynanışı iki buçuk üç saat falan. Hatta daha bile kısa sürebiliyor. Ama biz bu oyunu niye bilmiyorum dört buçuk beş saatte falan bitirdik. Bunun sebebi salak olduğumuzdan da kaynaklanıyor. Çünkü birçok bulmacayı yarım saat düşünüp çözebildik, onun da etkisi var.
Sen şimdi salaklığımızdan derken çoğul ifade kullanıyorsun ama senin salaklığın yüzünden. Ben oyunun başında yoktum. Senin götün yemeyip koşarak geçtiğin için oyunun başına. Ben oyunun başını öğrenemedim. Oyunun başında böyle anasının amı kadar odalar varmış. Sen onların hiçbirini bana haberdar etmedin. Ben iki yer arasında çözmeye çalışıyorum oyunu. Senin salaklığın yüzünden çözemedik doğal olarak. Ama burada benim bir suçum yok. O yüzden bireysel olarak bahsedersen sevineceğim.
Her neyse devam edelim. Ama en büyük etkeni de oynanış. Oynanış hakkında spoiler vermek istemiyorum. İncelemenin içinde neden bitirmemizin bu kadar uzun sürdüğü hakkında detaylı bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle Amnesia hakkında birkaç fikrimi daha belirtip hikayesiyle başlayarak oyunu anlatmak istiyorum. Normalde ben Amnesia serisine çok ön yargılı birisiydim. Daha önce Epic Games'te ücretsiz dağıtılan oyununu şöyle bir oynamaya kalkmıştım galiba, Rebirth olandı. Ama inanın oyundan hiçbir şey anlamamıştım. Daha sonra böyle oyun mu olur amına koyayım diyerek sildiğimi hatırlıyorum. Diğer oyunlara da ufak bir baksam da hiçbirini doğru düzgün oynama ve bitirme fırsatım olmadı. Aslında hepsi Game Pass'te var, belki bir ara oynarım bilmiyorum. Ha bu arada ben Amnesia The Bunker Game Pass kütüphanesine bakarken tesadüfen fark ettim. Ben baktığımda oyun daha çıkmamıştı ama fotoğraflarına falan bakınca ilgi çekici gelmişti. Daha sonra oyunun konusunu okumamla birlikte kesinlikle oynanacaklar listesine koydum. altı Haziran'da oyun çıktıktan sonra aradan üç dört gün geçti ve ben lan Amnesia çıkacaktı dememle hatırladım oyunu. Bir anda kafamdan silinmişti oyun.
Neyse işte sonra indirdim ve dediğim olaylar oldu falan. Ve en nihayetinde bu yazıyı yazdığım gün yani on dört Haziran'da oyunu bitirdim. Ve yani beklentilerimi karşıladı karşılamasına da beklediğimden çok daha kısa bir oyundu ve finali biraz saçmaydı. Oyunun iki tane finali var bu arada. Ama ikisi de birbirinden farklı finaller değiller. Sadece çok ufak bir script sahne değişikliği var, onun dışında da bir şey yok. Yani oyunun gidişatına göre de değişen bir final değil. Oyunun sonunda yaptığınız çok ufak minicik bir değişiklik sebep oluyor oyunun finalini değiştirmeye. Her neyse, ufak ufak hikayesiyle başlayarak bu enteresan korku oyunu Amnesia The Bunker'ı incelemeye başlayalım. Oyunun hikayesi bin dokuz yüz onlu yılları Birinci Dünya Savaşı yıllarını konu alıyor. Biz Alman askerlerine karşı mücadele veren bir Fransız ordusunda oynuyoruz oyunu. Oyunun başında ateş etmeyi, eğilmeyi ve diğer farklı tarzdan mekanikleri öğrenip eğitim kısmını geçiyoruz yavaştan. Bir süre sonra gaz bombası etkisiyle bayılan ana karakterimiz gözünü açtığında kendisini bir çukurun önünde buluyor. Çukurun içine bakınca arkadaşı Lambert'ı gören karakterimiz Lambert'ı çukurdan çıkararak Lambert ile ilerler. Burada şöyle bir detay var. Bu girdiğimiz çukuru unutmayın. Çünkü bu çukuru oyunun sonunda da görüyoruz ve buraya girdiğimiz vakit bir peluş tavşan ile karşılaşıyoruz. Bu peluş tavşandan da ilerleyen saatlerde bahsedeceğim. Nerede kalmıştık? Lambert ile birlikte çukurdan çıkan karakterimiz ve arkadaşı bir müddet sonra Alman askerleri tarafından etkisiz hale getirilir. Halihazırda yaralı olan arkadaşımız bu patlamanın sonucunda hayatını kaybederken ana karakterimiz Henry gözünü açtığında kendisini bir sığınaktaki karanlık bir odada bir yatağın üstünde bulur. Allah rahmet eylesin Lambert.
Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş.
Uyanınca ne olduğunu anlamaya çalışan karakterimiz biraz daha ilerleyince başka bir arkadaşını daha görür. Arkadaşı Henry'e sığınakta duvarların içinde dolaşan bir canavar olduğunu, bütün arkadaşlarını öldürdüğünü ve onu canavarın eline teslim etmemesi için kendisini vurmasını istediğini söyler. Ana karakterimiz Henry silahına mermi almak için kilere gidip geri döndüğünde yaratık son kalan arkadaşını da öldürür.
Her şehidin
Ve bundan sonra Henry'nin amacı o hapsolduğu sığınaktan bir şekilde kurtulmak olur. Bu sığınak daha önce başka Fransız askerleri tarafından da kullanılmıştır. Ama ve lakin bu yaratık bütün herkesi öldürmüştür. Geriye ise askerlerin yazdıkları notlar, kurdukları tuzaklar, fotoğrafları ve kişisel eşyaları kalır. Oyun boyunca amacımız bu notları, eşyaları ve benzeri şeyleri araştırarak sığınağın yıkılmış kapısını patlatarak çıkmaktır. Ama her şey göründüğü kadar kolay değildir ve epey de bir ürkütücüdür. Kocaman sığınağın içinde bir sürü farklı oda, bir sürü farklı araştırılacak yer vardır ve üstelik bunların yanı sıra ışığımızı kaybetmememiz için de bir jeneratörle uğraşmamız gerekmektedir. Oyunda belli bir odada bulunan bu jeneratörü etraftan topladığımız benzinlerle doldurup yenileyip durmamız gerekmektedir. Çünkü aksi takdirde jeneratör kapanırsa işimiz epey bir zorlaşıyor. Çünkü oyundaki canavarı tetikleyen iki unsur var. Birisi karanlık, diğeri ise gürültü.
Eğer siz ışığınızı kaybederseniz canavar hemen duvardaki bir delikten çıkacaktır. Ve evet, oyundaki canavar daha çok duvardaki deliklerde gezinse de çok yüksek ses çıkarttığınız ya da elektrik gittiği zaman dışarı çıkıyor. Yani bu da uğraşmanız gereken bir sürü unsur olduğu anlamına geliyor. İlk başta ses yapmamak aşırı önemli. İncelemenin başında dediğim gibi bu oyunu çok uzun sürede bitirmemizin sebeplerinden birisi sessiz olmaya çalışmamızdı. Çünkü oyunda iki üç adım koşsanız dahi yaratığı tetikliyorsunuz ve yaratık gelip sizi aramaya başlıyor. Böyle bir durumda ise yapmanız gereken şeyler saklanmak ya da yaratığın kafasına sıkarak bir süreliğine etkisiz hale getirip zamandan faydalanarak kaçmak olacaktır. Ama bana kalırsa saklanmak çok daha mantıklı bir tercih. Saklanabileceğiniz yerler masa altları, yatak altları gibi yerler olduğu için birçok saklanacak alan bulmanız zor değil. Sadece bir masanın ya da yatağın yanına gidip eğilerek ilerlediğinizde karakteriniz saklanacaktır zaten. Bu da yaratığın gitmesini beklerken güvende hissetmenize sebep olacaktır. Oyundaki sorunlardan bir tanesi de şu. Eğer ki ışığınız giderse aslında elinizde bir feneriniz var. Ama bu fener bildiğimiz o pille veya elektrikle çalışan fenerlerden değil. Bir çeşit dinamo bir fener. Yani bir iki kere altından tutup çektiğinizde çalışan bir fener ki bu da fenerin ciddi anlamda çok ses çıkartmasına sebep oluyor. Bir iki kere çektiğinizde bir şey olmuyor genellikle ama eğer ikiden fazla kez çekerseniz yaratık yüksek sesten dolayı yerinden çıkıp sizi aramaya başlayacaktır. Oyunun sorunlarından biri de şu ki elektrik gittiği zaman yapabileceğiniz tek şey feneri kullanmak. Ama zaten elektrik gittiğinde yaratık elektrik geri gelene kadar sizi aradığı için bu feneri kullanmaya çalışırsanız ölmeniz çok olası. O yüzden elektrik gitmesi gibi durumlarda yaratığı etkisiz hale getirip kaçmaya çalışmak bir nebze de olsun daha mantıklı olacaktır. Çünkü ışık açıkken ki olduğu gibi bir iki dakika sizi arayıp daha sonra deliğine geri dönmüyor. Işıklar geri gelene kadar sizi arıyor. Yani canavar karanlıkla besleniyor diyebiliriz. Karanlık ortam canavar için en güçlü olduğu ortam oluyor genelde. Normalde korku oyunlarında size güven veren şeylerden birisi karanlıktır. Yani bir kısmında böyledir. Aydınlık bir ortamda karşınızdaki kişinin sizi rahatça görmesinden dolayı bir rahatsızlık hissi duyarsınız. Bunda ise tam tersi. Karanlıkta göremediğiniz bir canavarın dolaştığını düşünmek size rahatsızlık hissi veriyor. Her neyse. Onun dışında oyunda bir şeyler craft edebiliyoruz. Bu craft mekaniği önceki oyunlarında var mıydı bilmiyorum ama bana Resident Evil'ı anımsattı biraz. Bilemiyorum. Craft mekaniği aşırı kapsamlı değil. İki kumaşı birleştirip bir sağlık paketi yapıyoruz. Benzin, şişe ve kumaşı birleştirirsek de molotof yapıyoruz. Çok karmaşık bir craft sistemi yok. Bu sağlık paketlerini yara aldığımızda falan kullanıyoruz. Canavar vurduğunda zaten ölüyoruz ama eğer olur da oyundaki tuzaklardan biri yüzünden hasar alırsak, yanarsak ya da fareler kıçımızı ısırırsa bunları kullanabiliyoruz. Bu arada oyundaki çoğu eşyayla etkileşime girebildiğimiz gibi bu çoğu eşya da oyunda ilerlemek için işimize yarıyor. Örneğin kutuları ilerleterek, kaydırarak falan bir yerlere geçebildiğiniz gibi ağır kaldırım taşı boyutundaki taşları kullanarak açamadığınız kilitli bazı tahta kapıları açabiliyorsunuz. Ama eğer kapıları kırarak açarsanız gürültü yaptığınız için yaratık da tetikleniyor.
Bunun bilincinde olmayı unutmayın. Elbette sadece taşla değil, bomba gibi patlayıcı şeylerle de buraları kırabiliyoruz. Dediğim gibi oyunun bölüm tasarımları daha çok mantık kurmaya yönelik çalışıyor. Sürekli aynı yerde dönüp dolaşıp durmaktansa iki dakika mantık kurarak birçok bulmacanın üstesinden gelebilirsiniz aslında. İşte biz o mantığı kuramadık, sorun da o zaten. Ha bir de eğer yaratığı sizden uzaklaştırmak istiyorsanız birçok çözüm yolu var. Kafasına ateş etmekten ziyade belli bir yerde ses çıkararak oraya çekebiliyorsunuz. Aynı zamanda bir yere et attığınızda da gidiyor. Veya incelemenin başında dediğim peluş tavşanla da on on beş saniye oyalamanız mümkün. Onun dışında birçok mekaniğinin hatasız çalıştığını söylemem de mümkün. Bazen sadece bandaj sararken falan ufak bir bug yaşanıyordu ama o da oyunun gidişatını etkileyen bir bug değil. Genel anlamda mekanikler gayet oturaklıydı. Vuruş hissinden her ne kadar tabancaları pek kullanmasak bile önemli bir yer edindiği için ufak da olsa bahsetmem gerekirse iyi demem yeterli olacaktır sanırım. Yani böyle bir oyun için yine bile iyi bir vuruş hissi olduğunu söylemek mümkün. Zaten oyun boyunca zorda kalmadığınız sürece çok fazla kullanmanıza gerek olmadığından dolayı pek önemsemenize gerek yok. Oyun diğer mekanik yönleriyle falan gayet rahat hissettiriyordu. Bu açıdan da bir artı puan kazandı benden. Normal mekaniklere ek olarak havalandırmalara girebiliyor, değişik kilitleri kesebiliyor, dört haneli şifreli yerleri açabiliyorsunuz. Aynı zamanda diğer oyunlarda save alırken, örneğin Resident Evil serisinde daktilo falan kullanırken, bu oyunda haritada sayılı bulunan lambalara püf demeniz lazım. Öyle her yerde de yok bunlar dediğim gibi. Hepsi haritanın en ücra ve uzak köşelerindeler. Yani bu da yakınınızda save noktası olmaması durumunda jeneratörün de bitip elektriklerin kesileceği korkusuyla yavaş yavaş yürüyerek save noktasına gitmeye çalışmanız anlamına geliyor. Ki bu durumu da az yaşamadım. Hatta bir ara tam oynarken elektrikler gitmişti. Yaratık iyice azınca üç saniye sürmeden son kayıt noktasını yüklemiştim. O kadar net hatırlıyorum. Çünkü dediğim gibi Amnesia serisi size korkuyu psikolojinizin içine sıçarak vermeye çalışıyor. Işık olduğu halde bir koridora baktığınızda sanki sağdan soldan yavaş yavaş yürüyerek yaratığın geleceğini hissediyorsunuz. Bir ara koridora baktığımda ışıkların da yanıp söndüğünü görünce koşarak masanın altına falan girmiştim. Çünkü eğer bir odada ışık çok fazla gidip geliyorsa ve oda karanlıklaşıyorsa, aynı zamanda ekran hafiften bulanıklaşıyorsa yaratığın yakınınızda olduğu anlamına geliyor. Ki bu da tüyleri ayrı bir diken diken ediyor. Aslında Amnesia The Bunker'da çok korkmanız gereken bir şey yok. Sadece güvende olduğunuzu bilseniz bile diken üstünde hissedebiliyorsunuz. Çünkü yaratık o kadar belirsiz davranıyor ki sadece ufacık bir ses çıkarsanız bile bir anda hoppala paşam diyerek gelebiliyor. Bu da doğal olarak çok kasarak oynamanız demek. Aslında tek yapmanız gereken sessiz olmak ve ışığınızı iyi kontrol etmek. Yaratığın öyle bütün oyun boyunca dolanan bir skripti de yok. Siz ses çıkarmadığınız sürece genelde gelmiyor belli sahneler dışında. Ha tabi bir iki kere bir şey yapmadığınız halde de görebiliyorsunuz. O zaman işte çok sıkıntı oluyor.
Bir keresinde ses bile çıkarmamama rağmen yatakhane odasına bir baktığımda uzaktan bana doğru yürüdüğünü gördüm. Allah belamı versin ki kanıp çekilmişti. Hani ses çıkardığınızda vesaire en azından geleceğini az çok tahmin etseniz de böyle durumlarda beklemediğiniz yerden gelince ayrı bir stres oluyorsunuz. Bu da işte altıma bez bağlamama sebep olmuştu. Yemin ediyorum aynı gün uyku tutmadı beni. Korkudan gözümü bile kapatamayacak durumdaydım. O oyunun üstünde arkamdan bir şeyin geldiğini hissetme gerginliği çok huzursuzluk verdi içime. Her neyse. Oyunun en sevdiğim yanlarından birisi de deneme yanılmaya çok açık olmasıydı. Şöyle ki, eğer bir yerde save aldıysanız ve özellikle bu save'i yakın zamanda aldıysanız oyunu biraz daha rahat oynuyorsunuz. Eşya kaybetmekten korkmanıza da pek gerek olmuyor. En kötü kaydı geri yüklersiniz. Bu da oyunun akıcılığını büyük ölçüde arttırıyor. Ha tabii çok hızlı hareket etme şansınız olmadığından dolayı biraz dezavantajlı olabiliyorsunuz ama yine de işinize yarar bir özellik olduğunu söylemek mümkün. Bir diğer özelliklerden birisi hayatta kalma korku oyunlarından alışkın olduğumuz kaynak yönetimi. Oyunda eşyalarınızın birazını koyabileceğiniz büyük bir sandık bulunuyor. Save kısmının yanında hemen. Bu sandığı kullanırken acaba şu şu işime yarar mı? Şunu bırakırsam sıkıntı olur mu? Gibi düşüncelerle boğuştuğunuzu fark edebilirsiniz. Çünkü ben boğuştum. Her seferinde de bir şeyleri taşıyıp taşımama konusunda kararsız kaldım. Ya önemli bir şey bulur da alamazsam düşüncesi oyun boyunca içimi kemirmeye devam etti. Bu da hayatta kalma korku hissiyatını önemli bir düzeyde arttıran bir özellik demek yerinde olur. Oyunun başka iyi yönlerinden birisi mantık hatalarını bir kenara bırakacak olursak gerçekçiliği denebilir. Örneğin oyundaki o ağırlık hissiyatı. Mesela tabancanızı diğer oyunlarda tek bir tuşla doldurabiliyorken bu oyunda her bir kovanı tek tek doldurmanız gerek. Ki bu da canavarla boğuşmaya çalışırken epey sıkıntı çıkarabilecek bir olay. Dolayısıyla da müsait bir konumdayken bununla uğraşmak çok daha mantıklı bir tercih olacaktır. Çünkü bırakın mermi doldurmayı, bandaj sararken bile o kadar vakit kaybediyorsunuz ki canavardan kaçarken epey sıkıntı çekebiliyorsunuz. Bütün bunlar bir yana, oyunun bölüm tasarımları da epey bir güzeldi. Normalde bu tarz korku oyunlarında en uğraşılmamış şeylerden birisi olan bölüm tasarımları, yani harita tasarımı, bu oyunda gerçekten de nasıl başarılı işler çıkarabileceğini gözler önüne sermiş diyebilirim. Çünkü tüyler ürperten atmosferiyle birlikte o yalnızlık ve kapana kısılmış hissiyatı harita genelinde hakim. Sığınağın odaları vesaire her ne kadar küçük de olsa sığınağın geneline baktığımızda keşfedilmeyi bekleyen tonlarca şeyin olduğunu bilince insan bu koca sığınakta kendisini yalnız bir karınca gibi hissediyor. Tek bir canlı insan dahi yok. Sadece oyunun ileriki saatlerinde açtığımız hapishane kısmında başına çuval geçirilmiş bir Alman askeri ve oyunun sonlarına doğru karşımıza çıkan bizi öldürmeye çalışan başka bir asker daha var. Onlar dışında hiçbir yaşam belirtisi yok. Hiçbir ses yok. İnsanın psikolojisinin yavaş yavaş alt üst olacağı bir yer bu sığınak. Öyle ki Işığın altına girdiğiniz halde takip edildiğinizi hissetmek cidden rahatsız ediyor. Amnesia'nın en başarılı olduğu konulardan birisi bu. Nitekim Amnesia'nın yapımcısı Frictional Games'in bir diğer oyun serisi Penumbra'da da aynı durum vardı. Oyun sizi jumpscare'lardan ziyade verdiği gerilim ve tekinsizlik hissiyle rahatsız ediyordu. Bunların yanında verilen psikolojik rahatsızlık duygusu da cabası elbette. Son olarak grafiklerden de bahsetmek istiyorum. Diğer oyunlarının grafikleri pek güzel olmasa da Amnesia The Bunker'ın grafikleri epey bir güzeldi. Ben ekran kartından dolayı çok yüksek ayarlarda oynayamadığım halde oyun hiç fena durmuyordu. Özellikle ışıklandırmaları o kadar iyi tasarlanmıştı ki tam bir korku oyunu olduğunu hissettirmişti yapımcılar. Sadete gelecek olursak, yaklaşık dört beş saatte bitirdiğim bu korku oyunu benim rahat rahat oynayabildiğim, ki bunda kız arkadaşımın da etkisi büyük, nadir korku oyunlarından birisi oldu. Ama bunlara rağmen oyun boyunca birçok yerde altıma yapacak kıvama geldiğimi de söylemeden geçemem. Yani çok başarılı bir korku oyunuydu dersem yalan olmaz. Hepinize tavsiye ediyorum. Game Pass'e sahip olanlar oynamalı, başkalarına da oynatmalı. Ha bu arada oyundaki canavar var ya, oyunun başında çukurdan kurtardığımız, daha sonra da öldürülen Lambert kendisi.